Gençler merhabalar. Ee, üçüncü modülümüz biyoloji modülü için yapmamız gerekenler var. Ee, ama Ali, e, Zafer Selim, siz doğru dürüst aramıza katılamadığınız için e, Cankat da bazı sebeplerden dolayı katılamadı. E, o yüzden bu videoyu hazırladım. Şu anda Emrullah'la birlikte hazırlıyoruz size bu videoyu. Ne yapacaksınız? Hafta sonunda bu tablo ile ilgili çalışmanızı istiyoruz. Burada örnek egzersizler var. Bu egzersizlerin de şurada görmüş olduğunuz gibi zamana karşılık gelen dinlenik mi, hafif şiddetli, orta şiddetli ya da kuvvetli ya da zor olmasıyla bağlantılı olarak çalışmaları var. Burada yapmanız gereken önce şunların hepsini bir siliyorsunuz. Çünkü burası örnek olarak dolduruldu ve bunların hiçbiri sizinle bağlantılı değil. Pazartesi günü ne yaptınız? Bisiklete mi bindiniz, futbol mu oynadınız, fitness'a mı gittiniz veya bunlardan hangisini yaptıysanız onlardan birini seçiyorsunuz. Diyelim ki fitness'a gittiniz. Ne kadar çalıştınız fitness'ta? İşte kırk beş dakika ile altmış dakika arası çalıştın ve buradan kalp atım hızına bakacaksın. Bu kalp atım hızı yirmi beş dakika ile şeyin arasında ne kadara geldi? Diyelim ki yüz kırk dört ile yüz altmış dört arasında bir rakama geldi. Bakın bu alt tarafta değerler var. Şunlar, şu görmüş olduklarınız kalp atım sayınızın, bakın dakikadaki kalp atım sayısından bahsediyor. Diyelim ki bir dakikada sizinkisi yüz kırk dört ile yüz altmış dört arasına geldi. O zaman siz kuvvetli bir antrenman yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla burayı da kuvvetli olarak seçiyorsunuz. Eğer benim yaptığım antrenmandaki bir dakikada kalp atım sayım buralardan birine denk geliyorsa, hangi aralığın içerisine denk geliyorsa buradan tablodan onu seçiyorum. Şurada da daha kısa süreli seçim var. Yani bunun on saniyeye karşılık gelen kısımları buradan da ölçebilirsiniz. Yani saatinize bakarsınız, on saniyedeki kalp atım sayınıza bakarsınız. Rakam kaç çıktı, kaç kere attı, ona göre buradan kuvvetli mi, orta şiddetli mi, zor bir antrenman mı yaptığınıza karar vereceksiniz. Diyelim ki ertesi gün bir bisiklete bindiniz ve bisiklete ben ne kadar bindim? Yarım saatte kırk beş dakika arasında bir bisiklet bindim. Kalp atım sayıma baktım, yüz yirmi dört ile yüz kırk üç arasında geldi. İşte bu nasıldır? Bakın orta şiddetli bir antrenmana denk gelir. O zaman ben bunu orta olarak seçmem gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz tablonun tamamını buna göre doldurmanızı istiyoruz. Bu bir. İkincisi, egzersizinizi yaparken küçük videolar ve fotoğraflar çekmiş olmanızı bekliyoruz. Ve mutlaka bu hafta sonunda bunu halletmenizi istiyoruz. Öğrencinin adı soyadı, buraya kendi adınızı soyadınızı, okulu ve ben diğer bilgileri doldurdum. Buraya girmenize gerek yok. Tabloda hiçbir şeyi silmeyin çünkü tablo elektronik tablo. Kaydetme tuşu yok. Kendisi otomatik olarak kaydedecek.
En sonunda şuradan sayfanın boyutunu biraz küçülterek, bakın biraz daha küçülteceğim. Şurada başlığı da okunur hale gelmiş bir vaziyette ayarlıyorsunuz. Belki biraz daha küçültmeniz daha iyi olacak. Ha, şu şekilde geldiğinde bunun ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Sayfanızın ekran görüntüsünü alıyorsunuz ve bunu fotoğraf olarak TwinSpace'te modül üçte biyoloji ve fiziksel aktivite günlüğü kısmına getiriyorsunuz. Buraya yüklüyorsunuz. Bakın Büşra yüklemiş burada. Aynı şekilde foruma gidiyorsunuz. Forumda biyoloji ve e, modülümüz var. Siz hangi takımdaysanız, takım birde misiniz, ikide misiniz, üçte misiniz? Bunun listesini sayfalarda göreceksiniz. O sayfalarda buraya yüklemenizi istiyoruz. Hangi takımdaysanız egzersizimi yaptım ve bu egzersizimle ilgili bu tablom oluştu diye. Mutlaka ve mutlaka fotoğraf çekiyorsunuz. Küçük küçük videolar alıyorsunuz. Videoda şunu söyleyebilirsiniz. Bugün egzersizimi yaptım. Ne yaptım egzersizimde? Ben o gün diyelim ki bisiklete bindim. Bisikletimle beraber kırk beş dakikalık bir geziyle egzersizimi tamamladım. Kalp atım sayımı ölçtüm. Nereden ölçüyoruz? Boğazınızdan ölçüyorsunuz. İki parmağınızı boynunuza dayayarak kalp atım sayınızı ölçersiniz. Bu kalp atım sayısından sonra şu anda on saniyedeki kalp atım sayımın diyelim ki yirmi iki olduğunu kabul edelim. yirmi iki çıkıyorsa yirmi iki orta şiddette bir e, antrenman temposuna denk gelir ve ben buradan orta kısmını tercih seçerek e, tablomu tamamlamış oluyorum. Dikkat etmeniz gereken kısımlar bakın buralar. Tekrar sayfayı büyüterek e, anlatmaya çalışayım burada. Şurada görmüş olduğunuz isimler, e, burası Emrullah'ın, e, şurası Ali senin sayfan, Cankat burada sen varsın ve Zafer Selim burada da sen varsın. Bunların her birini yaparak, tamamlayarak fotoğraflarınızı çekiyorsunuz, videolarınızı çekiyorsunuz. Ee, daha sonra onları klasörü Padlet'inize yerleştiriyorsunuz ve TwinSpace'teki sayfalarınıza yüklüyorsunuz. Pazartesi günü çalışmamız var. Pazartesi günü saat dokuzda herkesi Gençlik Merkezi'ne bekliyorum inşallah. Keyifli bir hafta sonu diliyorum gençler size.